Bizimkiler iyi alıştırmış ha. Tiyatro gibi.
Yıl 1881. Yer bugün Yunanistan sınırlarında olan Selanik. Üç katlı, pembe renkli bir evde mavi gözlü, sarı saçlı bir bebek dünyaya gelir. Bu çocuğa babası Mustafa adını verir. Mustafa bu şirin eve ve anne babasının yüreğine güneş gibi doğar. Mustafa büyüyüp okul çağına gelince önce mahalle mektebine, daha sonra Şemsi Efendi İlkokulu'na giderek ilköğrenimini tamamlar. Yıllar 1893 yılını gösterdiğinde ise küçük yaştan beri hayalini kurduğu askerlik mesleğinin başlangıcı olacak Selanik Askeriye Rüştiyesi'ne yazılır. Bütün öğretmenleri, özellikle matematik öğretmeni onu çok sever. Bir gün Mustafa'yı yanına çağırıp Oğlum, senin adın da Mustafa, benim adım da Mustafa. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun der. Böylece Mustafa ikinci adını öğretmeninden almış olur. Yıl 1911. Mustafa Kemal ilk savaşı olan Trablusgarp'ta savaşır. Sonrasında 1912'de Balkan Savaşı'nda çarpışır. 1914'ten 1918'e kadar süren Birinci Dünya Savaşı'nda da çeşitli cephelerde birçok zaferler kazanır. O artık milletin kahramanı olmuştur.
Bir tane silah sesi koysaydı.
Yıl 1914. Osmanlı Devleti istemeden de olsa Birinci Dünya Savaşı'na katılır. Mustafa Kemal bu savaşta tümen komutanlığı görevini icra ederken görevi sırasında düşmandan kaçan askerleri görünce sert ve çevik bir sesle sorar. Neden kaçıyorsunuz? Düşmandan! Düşmandan kaçılmaz. Siz Türksünüz. Süngünüz var. Süngü tak. Marş, marş. Size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
Düşmana kaçmaz ki.
Ve öldüler. Çanakkale'de 57. alayın tamamı şehit oldu. Çanakkale geçilemedi ama yine durmadılar. Fakat bilmedikleri şey şuydu: Geldikleri gibi gideceklerdi. Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı Devleti yenik düşer. Avrupa devletleri tarafından hasta adam olarak görülmeye başlanır. Mustafa Kemal ve arkadaşları yurdumuzu kurtarmak için 16 Mayıs 1919'da Bandırma vapuru ile Samsun'a doğru yola çıkarlar. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a varırlar. Mustafa Kemal ve arkadaşları daha sonra 27 Mayıs'ta Havza'ya, 22 Haziran'da Amasya'ya, 23 Temmuz'da Erzurum'a, 4 Eylül'de Sivas'a, 9 Eylül'de İzmir'e giderek Kurtuluş Savaşı'nı yönetirler. Kurtuluş Savaşı sırasında birçok zafer elde edilir. Cumhuriyete giden yolda önemli adımların atılmasını sağlayacak olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. 1921 yılında 1. ve 2. İnönü Zaferi. 1921 yılında Sakarya Meydan Muharebesi. Atatürk'e verilen Gazi ünvanı ve Mareşal rütbesi. Büyük Zafer, Büyük Taarruz Başkomutanlık Meydan Savaşı. Yunanistan'la barış yapılan Mudanya Ateşkes Anlaşması ve 1923 yılında bağımsızlığımızın tescillendiği Lozan Barış Anlaşması.
Koş koş koş.
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.